Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Brawl Stars gizemlerine bakacağız ve Brawl Stars gizemlerini de deneyeceğiz.
Sen geçeceksin.
Ve bakacağız kim kimin sevgilisi, kim kimin annesi. Bakalım, ilk önce savaşçılara girdik değil mi?
Değil.
Girdik. O bir hesaptan geliyorum arkadaşlar. Bir saniye durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, geldik. İlk önce bunu bir böyle çekelim. Çünkü gizemlere bakacağız. Evet. Çok iyi bir gizemlere bakacağız. Hadi başlayalım. İlk önce ben bir neyden başlamak istiyorum biliyor musunuz? Ben bir böyle baksam şu bakayım saniye. Ben bir Jessie'den başlamak istiyorum. Bakalım Jessie ne var? Bir de kesin bir şey var çünkü. Birisine bir tane karakter benziyor. Jessie hurdalıkta bulduğu parçaları çeşitli silahlar, icatlar yapan çok yetenekli bir... Annesi Pam. <gasps> Ne? Ne alaka ya, annesi Pam olamaz. Kendisi bu kadar güzel. Annesi ayakları üzerinde durur. Ya Jessie, sen nasıl ayak üzerinde duracaksın annenin, Allah'ım. Şimdi bir sana Pam'e bakak. Pam. Pam'e orada işte. Aha. Ne yazık ki bu yüzden kız Jessie zaman ayıramıyor. Bu ne işliyor ki Jessie'ye zaman ayıramıyor. Ve Edgar'a bakalım. Kesin Edgar'la. Edgar'la şey sevgili. Bakın şimdi bir tane. Edgar arkadaşlar gay. Evet. Tırnağında şey var. Bir arkadaşlar bazı çoğu diyor ki bunun burasında yara mı var? Hayır arkadaşlar, yara yok. Bunun şeyinde var ya burasında. Normal bir göz. Orasını niye kapatmış arkadaşlar? Yani buna tek göz deriz. Hem. Bir de bakın şu bunun pantolonunda şey var, böyle çizik var ya. Mor gibi. Şimdi gidelim Colette. Şimdi Colette.
Sizde var mı?
Bakın. Colette'de de aynısı. Ve bir tane de gizem göstereyim size. Spike her yerde. Her yerde. Bütün. Ve maça gidip de size göstereceğim. Bakın şimdi. Bakın.
Bir de size bir şey göstereyim. Colette'in şeyinde Spike var. Gördünüz? Onun hayranı ama sevgilisi olarak Edgar. Şimdi
Ama
biz bir Mortis'le Tara'nın arasına bakalım. Mortis vampir. Evet. Bakın. Vampir. Normal bir vampir. Bakın böyle normal bir vampir. Ama bunun sevgisi ben biliyorum. Bunun sevgisi Tara. Bakın Tara. Onun niye böyle, yani niye şöyle mesela niye bu Tara ile sevgili, onu ben bilmiyorum. Niye? Tara ile şeyin hiçbir benzerliği yok. Tara'nın hem de 3 gözü var. Siz hiç gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Neredeydi? Neyse size bir videoda göstereyim. Şimdi bazı gizemlere de bakalım biz bir. Yok. Bu arkadaki şey var ya, cep gibi. Bakın bu. Bu arkadaki cep gibi şey. O ne? Bu arkadaki cep gibi şey ne ya? Bakın bu. Bu. Onun bir gizemi var ya. <gasps> Size bir şey söyleyeyim. Bakın. Gelin. Bakın size bir şey göstereyim. Bunun bakın. Şurasında şey var ya. Adı ne? Şapka. O şapka. Şimdi size göstereyim. Rafs'ta da aynısı. Rafs'ı şeyi o.
Tamam şaka. Hangi takım?
Ve arkadaşlar olarak burasında da şey var. Kuyruğuna bakın şunun. Bir saniye. Arkadaşlar bir tane yorumlarda bir tane bazı gizemleri de bana deyin. Deyin ve ben de onları göstereyim. Yorumlara yazın. Ve evet. Şimdi Yok abi. Her yer kaktüs. Bunda bir şey var abi. Bu Spike'da bir şey var. Bir maça girip bakalım tek hesaplaşmaya. Bir saniye, bağlantı kesildi.